Dağılımlar. Dağılımları ben nasıl belirliyorum? Dağılımları aritmetik ortalama, mod ve medyan ilişkisine bakarak belirliyorum. Değerli arkadaşlarım, uygulanan test sonucunda bir sınıfın aritmetik ortalama, mod ve medyan değeri birbirine eşit bulunmuştur. Eğer bir dağılımın aritmetik ortalama, mod, medyan değerleri birbirine eşitse bu dağılım için ne yorum yapılacak? Ben aritmetik ortalaması, modu ve medyanı birbirine eşit olan dağılımlara normal dağılım adını veriyorum. Normal dağılımın diğer ismi simetrik dağılım olacaktır. Bir sınıfın normal dağılım özelliği göstermesi için gerekli koşul nedir arkadaşlarım? O grupta aritmetik ortalama, mod ve medyan değerlerinin birbirine eşit olması gerekir. Size aslında ben normal dağılımı daha önce anlatmıştım. Nerede anlattım? Puanların güven aralığı, standart hata konusunda anlattım. Ne yapmıştık o zaman? Bakalım hatırlayacak mısın? Şöyle bir grafik çizmiştik. Demiştik ki işte normal dağılım. İşte size normal dağılım. Normal dağılımda tam ortada ne oluyordu? Aritmetik ortalama oluyordu. Ama bu fark eder mi? Tabii ki fark etmez. Çünkü aritmetik ortalama, mod, medyan zaten birbirine aynı. Şimdi grubu %100 olarak düşündüğümde grubun %50'si aritmetik ortalamanın altında. Grubun %50'si aritmetik ortalamanın üstünde puan almıştır. Normal dağılımda benim dilimlerim vardı, olasılıklarım vardı. Nasıl belirliyordum? Aritmetik ortalamaya bir standart sapma ekledim. Aritmetik ortalamadan bir standart sapma çıkardım. Aritmetik ortalamaya iki standart sapma ekledim. Aritmetik ortalamadan iki standart sapma çıkardım. Aritmetik ortalamaya 3 standart sapma ekledim. Aritmetik ortalamadan 3 standart sapma çıkardım. Ve normal dağılım olasılığımı oluşturdum. Şimdi aritmetik ortalamadan bir standart sapma çıkardığım ve eklediğim yere grubun yüzde kaçı düşer? Hatırlayınız, grubun %34'ü. Bir standart sapma eklediğim yere zaten simetrik dağılımdı. Bu yüzden grubun %34'ü bir standart sapma çıkardığım yere düşecektir. Peki aritmetik ortalamaya iki standart sapma eklediğim yere grubun %13,5'u düşer. Peki %13,5 iki standart sapma eklediğim yere düştüyse %13,5 iki standart sapma çıkardığım yere düşecektir. Devam ediyorum.
Aritmetik ortalamaya 3 standart sapma eklediğim yere grubun %2'si. Aritmetik ortalamadan 3 standart sapma çıkardığım yere ise yine grubun %2'si yapacaktır. Topladığımda 34, 13,5, 2 daha ne yapar? %49,5 yapar. Hocam %49,5 burada, %49,5 burada ne yaptı? %99 yaptı. Peki geriye kalan %1'lik dilimlerde hocam işte onlar da şurada. 0,5 sonsuza kadar gider, 0,5 sonsuza kadar gider. Çünkü normal dağılımda şu uçlar asla yere değmez, bütünleşmez. Bunun da sebebi ne? Bunun da sebebi şu. Ben eğitimde ne tür ölçekler kullanıyordum? Aralıklı ölçek kullanıyordum. Aralıklı ölçeğin başlangıç noktası sıfırdı. Ama yapay sıfırdı. Yapay sıfır olduğu için eğitimde bir öğrenci asla 0 puan alamaz. 0 puan onun hiç bilmediği anlamına gelemez. Ve bu aynı öğrenci 100 de alamaz. Niye? Çünkü çocuğun bir derse dair her şeyi bilmesi mümkün mü? Asla mümkün değil. Bu yüzden 0,5 sağda, 0,5 solda sonsuza kadar gider. İşte normal dağılımla ilgili yapılacak yorumlar nelerdir? Bir kere normal dağılım bilen bilmeyen ayrımının en iyi yapıldığı dağılımdır. Bakınız sınıf orta bilen, ortadan biraz daha az bilen, hiç bilmeyen ya da ortadan biraz daha fazla bilen, çok iyi bilen, her şeyi bilen olmak üzere ayrılmıştır. Bilen bilmeyen ayrımının en iyi yapıldığı, en net şekilde yapıldığı dağılım normal dağılım eğrisidir. Başka? Sizce bilen bilmeyen ayrımının en iyi yapıldığı dağılım normal dağılımsa ortalama güçlüğü kaçtır normal dağılımın? Bilen bilmeyen ayrımını en iyi yapan testin ortalama güçlüğü kaç oluyordu? 0,50. İşte bu yüzden normal dağılım ortalama güçlüğü 0,50 olan dağılımdır. Şimdi şöyle bir soru sorsam. Desem ki aritmetik ortalaması 70 olan, aritmetik ortalaması 70, standart sapması 5 olan ve normal dağılım özelliği gösteren bir sınıfta aritmetik ortalaması 70, standart sapması 5 olan ve normal dağılım özelliği gösteren bir sınıfta bizim Ahmet kaç puan aldı? Bizim Ahmet 80 puan almıştır.
Ahmet'in başarısı hakkında ne tür bir yorum yapılır? Ahmet'in başarısı hakkında ne tür bir yorum yapılır? Hocam burada aslında kilit olan söz şu. Normal dağılım özelliği gösteriyor. Normal dağılım özelliği gösteriyor dediği anda aklıma hemen şu tablo gelecek. Hadi bu tabloyu oluşturalım. Bizim sınıfın ortalaması kaçmış? 70. İşte yazdım. 70 puan. Standart sapması kaçmış? 5. O halde ortalamaya bir standart sapma ekledim. Ortalamadan bir standart sapma çıkardım. Ortalamaya standart sapmayı 2 ile çarpıp ekledim. Ne oldu? 80. Ortalamadan standart sapmayı 2 ile çarpıp çıkardım. Ne oldu? 60. Aritmetik ortalamaya standart sapmayı 3 ile çarpıp ekledim. Ne oldu? 85. Aritmetik ortalamadan standart sapmayı 3 ile çarpıp çıkardım. Ne oldu? 55. İşte normal dağılım eğrisini oluşturmuş oldum mu? Evet oldum. Bundan sonra işim çok basit. Kimi sordu? 80 puan alan Ahmet'i sordu. 80 puan alan Ahmet'in yeri şurası mıdır? Evet. Ahmet için ne yorum yapılır? Bak hocam, Ahmet grubun %2'sinden daha başarısız olmuştur. Onlardan daha düşük puan almıştır. Ama geriye kalan grubun %98'ini geçmiş, grubun %98'inden başarılı olmuştur. Nereden biliyorsun hocam? İşte bak şuradan. Zaten aritmetik ortalamanın altında puan alanlar grubun %50'si mi? Evet. Bak grubun %50'si burada. Şurada kaç var? 34. Ekledim. Ne yaptı? 84 yaptı. Hocam 13,5 da burada. Bunu ekledim. Ne yaptı? %97,5 yaptı. Ama bunlar sorularda şu buçukları görmeyecektir. O yüzden buçuğu da %97'ye, %97,5'a ekleyeceksin. Sorularda senin karşına bu %98 olarak gelecek. Devam edelim. Hadi bana şunu sorsun. Bu sınıfta 60 alan öğrenci için ne yorum yapılır? Bak hocam, 60 alan çocuğun yeri şurası mı? Evet. Bu çocuk grubun %2'sini geçmiş. Grubun %2'sinden daha başarılı olmuş. Ama geriye kalan grubun %98'inden daha başarısız olmuştur. Bak bundan sonra iş kolaylaştı değil mi? Bu grupta 70 alan öğrenci için ne yorum yaparsın? 70 alan öğrenci yeri neresi? Burası. Bak 70 alan çocuk grubun yarısından başarılı, yarısından başarısızdır. İşte yapabileceğim tüm yorumlar bunlardan ibaret. Yeter ki Normal dağılım özelliği gösteriyor desin. Yeter ki aritmetik ortalamayı, standart sapmayı versin. Bir de normal dağılım derse hemen şu olasılığı oluşturursun ve çok rahat bir şekilde yoluna devam edersin. Şimdi aritmetik ortalama, mod, medyan değerleri birbirine eşitse burada normal dağılım özelliği karşıma çıkardı. Peki ya aritmetik ortalama, mod, medyan değerleri ya aritmetik ortalama, mod, medyan değerleri birbirinden farklıysa, bakınız aritmetik ortalama, mod ve medyan değeri birbirine eşitse normal dağılım karşıma çıktı. Ya aritmetik ortalama mod ya da medyan değerinden büyük olursa, ya aritmetik ortalama mod ya da medyan değerinden küçük olursa ne olur? Artık burada grup bir yere kaymaya başlar, çarpmaya başlar. Yani bu durumda karşıma çarpıklık durumu gelir. Aritmetik ortalama medyan mod ilişkisi farklılaşırsa burada karşıma çıkacak olan olay neymiş? Çarpıklık olayıymış. Hadi şimdi şu ilk durumla başlayalım. Yani aritmetik ortalamanın medyan ya da moddan büyük olduğu durumla işe başlayalım. İşte yazdım. Aritmetik ortalama değeri mod değerinden ya da medyan değerinden büyük olursa. Modla medyan dağılımlarda birlikte olacaklardır. Birbiriyle yakın olacaktır. Bu yüzden modu ya da medyanı ikisinden birini burada kullanman seni şaşırtmasın. Bunlar zaten birbirinin aynısı olacak. Önemli olan şey aritmetik ortalamanın bunlardan farklılaşması. Hocam hadi beraber yazalım. İşte bak, aritmetik ortalama değerim 50 olsun. Mod ya da medyan değerim kaç olsun? 20 olsun. Aritmetik ortalama değeri medyandan büyükmüş. Şunu bir defa çizelim. İşte şuraya frekans yazdım. Buraya x yazdım. Frekans dediğim tekrar sayısı, x dediğimde puanlar olacak. Bunların ikisinin de başlangıcı 0. Sıfırdan puanlara doğru gittikçe artar. Sıfırdan frekanslara doğru gittikçe artar. Şimdi şurada mod neydi? Frekansı en yüksek olan değerdi. Bakınız benim burada mod değerim 20 mi? 20. İşte 20 puanı şurada olacaktır. Aritmetik ortalama değerim kaçtı? 50. 50 puanı da şurada olacaktır. Eskiden kalma bir bilgi. Mod değeri frekansı en yüksek olan değerdi değil mi? Evet. Bu yüzden ben şurada mod değerini, frekansını yüksek çizeceğim değil mi? Çünkü mod frekansı yüksek olan değerdi. Peki.
Aritmetik ortalamayı nasıl çizeceğim? Aritmetik ortalamada bütün öğrenci puanları işin içine girdiği için aritmetik ortalamanın frekansı düşük olacaktır. Yani karşıma şöyle bir şekil gelecektir. Şimdi ben bu şekli birleştirdiğimde karşıma şöyle bir şekil mi gelecek? Evet. Böyle bir tablo mu çıkacak? Evet. Hadi bu tabloya bakalım hocam. Bu tabloyla ilgili yapılacak yorum. Bak olayı eğlenceli hale getirelim. Bizim Cabbar isimli bir öğrencimiz olsun. Cabbar Uludağ'a gitsin, kayak yapacak olsun. İşte Cabbar'ı buraya çizdik. Cabbar kayak yapacak. Cabbar ne tarafa doğru kayacak? Sağ tarafa bayırdan aşağı doğru mu kayacak yoksa şurada dağın tepesinden aşağı doğru mu kayacak? Tabii ki bayırdan aşağı doğru kayacak değil mi? Cabbar hangi tarafa kayıyor hocam? Sağ tarafa kayıyor değil mi? İşte bu yüzden ben aritmetik ortalamanın moddan büyük olduğu dağılımlara ne adını vereceğim? Sağ çarpık dağılım adını vereceğim. Sağ çarpık dağılım. Başka hocam şurada sağ tarafa doğru gittikçe pozitif puanlar benim karşıma gelecek değil mi? Sol tarafa doğru geldikçe negatif puanlar karşıma gelecek değil mi? Evet. Peki bizim Cabbar pozitif puanlara doğru mu kayıyor? Negatif puanlara doğru mu kayıyor? Pozitif puanlara doğru kayıyor. Bu yüzden ben bu tür dağılımlara pozitif kayışlı dağılım adını veririm. Pozitif kayışlı dağılım. Peki bizim Cabbar'ın dağı ne tarafta? Sağ tarafta mı yoksa sol tarafta mı? Sol tarafta. Dağ sol tarafta olduğu için ben bu tür dağılımlara sola yığılmalı dağılım adını veriyorum. İşte üç farklı isme. Sağa çarpık dağılım, pozitif kayışlı dağılım, sola yığılmalı dağılım. Şu Cabbar'ı kaydır, bu seni yanıltmayacaktır. Tabii bu işin esprisi. Bir dağılımın sağa çarpık dağılım özelliği göstermesi için öncelikle gerekli olan koşul neydi hocam? Aritmetik ortalama değerinin mod ya da medyan değerinden daha büyük olması. Şimdi şu tabloyu incelediğimde öğrencilerin yığıldığı, öğrencilerin toplanmış olduğu yer neresi? Bak hocam, grubun büyük çoğunluğu düşük puanlar etrafına toplanmış, etrafına yığılmış. Grubun büyük çoğunluğu düşük puan aldıysa benim sağa çarpık dağılımlar için yapabileceğim birinci yorum nedir? Grubun büyük çoğunluğu düşük puan aldıysa bu grup için ne yorum yapılır? Bir grup başarısızdır.
Bir grup başarısızdır. Niye? Çünkü büyük çoğunluk düşük puan aldı. Peki devam ediyorum. 2. Grubun büyük çoğunluğu düşük puan aldıysa o gruba uygulanan test, acaba kolay mıdır, zor mudur? Tabii ki test zordur. Test zor olduğu için grubun büyük çoğunluğu düşük puan almıştır. Peki devam ediyorum. 3. Grup başarısız olmuş, o gruba uygulanan test zor gelmiş. O halde benim burada yapmış olduğum eğitim öğretim yeterli midir değil midir? Tabii ki eğitim yetersizdir yorumunda bulunacağım. İşte sağ çarpık dağılımla ilgili yapılacak yorumlar bunlardır. Aritmetik ortalaması mod ya da medyan değerinden büyük olan dağılımlara ben sağ çarpık dağılımlar adını veriyorum. Peki hadi ikinci durumla devam edelim. Ya benim uygulamış olduğum test sonucunda grubumun aritmetik ortalama değeri mod ya da medyan değerinden daha küçükse, aritmetik ortalama 20 olsun, mod değeri 50 olsun. Hadi şuraya az önceki tablomu çizeyim. İşte F dedim. İşte X puanlar dedim. Şurası sıfırdı. Şurada negatif puanlar var. Burada pozitif puanlar var. Bu sefer aritmetik ortalamayı 20 olarak şuraya çizdim. Modu medyanı 50 olarak buraya çizdim. Ne yapıyordum? Mod medyan frekansı en yüksek olan değerdi. İşte uzun çizdim. Aritmetik ortalama tüm öğrenci puanları işin içine girdiği için frekans olarak daha düşük oluyordu. İşte onu da buraya çizdim. Hadi şunu birleştireyim. Karşıma şöyle bir dağılım mı geldi? Evet. Hadi Cabbar'ı kaydıralım bir daha. İşte Cabbar kayıyor hocam. Bak bakalım Cabbar hangi tarafa kayıyor? Sağ tarafa mı? Sol tarafa mı? Sol tarafa. İşte bu dağılımın adı ne oldu? Sola çarpık dağılım oldu. Sola çarpık dağılım. Peki Cabbar negatif puanlara mı kayıyor? Pozitif puanlara mı kayıyor? Tabii ki negatif puanlara kayıyor. Bu yüzden bu dağılımın ismi ne oldu? Negatif kayışlı dağılım oldu. Peki bizim Cabbar'ın dağı ne tarafta? Sol tarafta mı? Sağ tarafta mı? Sağ tarafta. Bu yüzden bu dağılımın diğer ismi ne oldu? Sağ yığılmalı dağılım oldu. İşin esprisi bir tarafa. Hocam eğer aritmetik ortalama mod ya da medyan değerinden daha düşük olursa ben bu grup için ne yorum yapacağım? Sola çarpık dağılım.
negatif karıştı dağılım ve de sağa yığılmalı dağılım olacak. Şu dağılımı incelediğimde grubun büyük çoğunluğu, benim öğrenci grubumun büyük çoğunluğu sağ tarafa mı yığılmış, sol tarafa mı? Sağ tarafa. Yani yüksek puanlar etrafına mı yığılmış? Evet. O halde hadi yapılacak yorumlardan bahsedelim. Yapılacak yorumlar 1. Grubun büyük çoğunluğu yüksek puan aldıysa o grup başarılı mı olmuştur yoksa başarısız mı olmuştur? Tabii ki grup başarılı olmuştur. Devam ediyorum. Grup başarılı olduysa onlara uygulanan test kolay mı gelmiştir, zor mu gelmiştir? Tabii ki kolay gelmiştir. Peki üçüncü yapılacak yorumum. Grup başarılı, test kolay. O halde benim orada vermiş olduğum, yapmış olduğum eğitim öğretim yeterli midir, yetersiz mi? Tabii ki yeterli olacaktır. İşte sola çarpık dağılım içinde yapılacak yorumlar bunlardır değerli arkadaşlarım. Aritmetik ortalama mod medyan birbirine eşitse bu tür dağılımlara normal dağılım, bilen bilmeyen ayrımının en iyi yapıldığı dağılım adını veriyorum. Aritmetik ortalama değerim mod ya da medyan değerlerinden büyükse ben bu tür dağılımlara ne diyorum? Sağa çarpık mı, sola çarpık dağılım mı diyorum. Hemen bak karıştırdım. Hemen yapacağım işlem ne? İşte şu. Çizdim. Aritmetik ortalaması mod medyandan büyükse ne yorum yapıyorum? Sağa çarpık dağılım adını veriyorum. Niye? Grubun büyük çoğunluğu düşük puanlar etrafına yığılmıştır. Peki ya aritmetik ortalama değerim mod ya da medyan değerimden daha küçükse? İşte ben bu tür dağılımlar içinde ne yorum yapıyorum? Grubun büyük çoğunluğu sağ tarafa yığıldı. Bu yüzden sola çarpık dağılımlar adını veriyorum. Lütfen böyle bir soruda karıştırmamak adına hemen şekil çiz. Ne yapacaksın hocam? İşte az önce çizdiğimiz gibi. Şunu yaptım. Bakınız şöyle bir yorum yapayım. Hemen grubun büyük çoğunluğu sol tarafa mı yığıldı? Evet. Grubun büyük çoğunluğu sol tarafa yığıldığı için grup başarısız olmuştur. Bu yüzden ben bu tür dağılımlara sağa çarpık dağılım adını veririm. İşte diğeri. Hemen şöyle bir şekil çizdim. Grubun büyük çoğunluğu yüksek puanlara yığılmış. Yüksek puanlara yığılmışsa bu grup başarılıdır. Adı da sola çarpık dağılımdır. Bunu Haydar'a bakarak, Haydar'ı kaydırarak, Cabbar'ı kaydırarak da belirleyebilirsin. Sağa mı çarpık, sola mı çarpık? Ha bunu şu şekilde de adlandırılırlar. İşte şu balinanın kafası, şu kuyruğu. Kuyruk ne taraftan çarpmış? Sağ taraftan sağa çarpık dağılım oldu. İşte balinanın kafası, şu da kuyruğu. Kuyruk ne taraftan çarpmış? Sol taraftan sola çarpık dağılım. Ya da bakın aslında Bir diğer isimlendirilmesi de şu şekilde olur. Aslında bunlar normal dağılınmış. Normal dağılıma şu hale almış. Normal dağılım şu şekilde almış. Sol taraftan çarpmışlar. Soldan çarpık olmuş. İşte sola çarpık dağılım. Ya da şöyle olursa normal dağılımmış, sağ taraftan çarpmışlar. Sağdan çarpık dağılım olmuş. İster cabbarla belirle, ister balinanın kuyruğuyla belirle, ister arabaya çarpmışlardı. Nasıl belirleyeceğin tamamıyla sana kalmış. Yeter ki yapılacak yorumları unutma. Bize bu yeter.